Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Visual Form üzerinde labellere arkadaşlar şuradaki başlıkları otomatik olarak kodla nasıl alırız bunu göreceğiz. Ayrıca hiç label eklemeden otomatik olarak label ve karşılarındaki text box'ları nasıl alırız? Bu labellerin formatlarını, işte renklerini, boy, en gibi olayları nasıl kodla yaparız? Bunları göreceğiz. Şimdi başlayalım. Visual Basic ortamına gelelim. Buradan bir tane Insert'ten Visual Form alalım arkadaşlar. Bunun boyunu biraz şöyle büyütelim. Rengini de şu maviden yapalım. Şimdi ben buraya arkadaşlar şu bizim başlıklarımız kadar, gördüğünüz şu başlıklar kadar buraya label alacağım. 9 tane başlık var burada. 9 tane label. Şimdi ben arkadaşlar buraya alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunları tamamen şöyle seçtim. Şuradan formattan arkadaşlar şu solda sol taraftan eşit yapalım. Şu boylarını da arkadaşlar şu aradaki boşlukları da arkadaşlar şuradan formattan vertical spacing arkadaşlar var. Şu ilk seçeneği seçtim. Şu aradaki boşluklarda arkadaşlar düzeldi. Şimdi arkadaşlar formun üzerine çift tıkladım. Buradan initialize bölümünü seçtim. Şimdi buraya sadece arkadaşlar şu kodu yazacağım. Controls parantez açtım, tırnak açtım, label dedim, tırnağı kapattım. Birleştirmeden önce arkadaşlar biz neyi unuttuk? Burayı siliyorum. Bunu tabii ki bir döngü içerisinde almamız lazım. For a eşittir arkadaşlar birden nereye kadar arkadaşlar? Sütun başlıklarımız kadar 9'a kadar. Ve buraya next dedim. Şimdi arkadaşlar şu kodu yazacağım sadece. Controls Label dedim. Tırnak içerisinde tırnağı kapattım. Shift 6 ile arkadaşlar A'yı birleştirdim. A 1 2 diye arttıkça arkadaşlar ne olacak? Label 1 2 diye arkadaşlar oluşacak. Parantezi kapattım. Oluşan her bir labelin başlığını caption eşittir arkadaşlar. Ne yap? Cells bizim Excel'imizdeki neyimiz olacak arkadaşlar? Şuradaki başlıklar. Birinci satır, A'nıncı sütun. Arkadaşlar bu kadar. Buradan çıktım. Ekle dedim. Buraya bir tane buton aldım. Bunu da user form 1.show dedim. Açalım arkadaşlar. Çıktım. Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, burada şöyle düşünün. Çok bir işte başlıklarınız var. Bunları labellere arkadaşlar aktaracaksınız. Bunu nasıl yaparsınız? İşte bu yazmış olduğum kodu bir yerde not alırsınız. Excel'de bir sayfanızda durur. Lazım olduğu zaman orada alırsınız, kopyalarsınız. Sadece işte sayfa ismini, yani şurada sayfa ismi varsa onun ismini, işte sütun sayılarını, yani döngünün arkadaşlar dönüş sayısını ayarlarsınız. Olur biter arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şey yazmadan, yapmadan, label buraya koymadan bunları siliyorum. Otomatik label koyacağız ve karşılarına text box'ları alacağız ve diğer formatlarını burada düzenleyeceğiz. Yine aynı şekilde çift tıkladım. Initialize'nin içerisine girdim. Şu kodları iptal ettim. Tekrar arkadaşlar baştan başlıyorum. For dedim. Yine aynı. A eşittir 1 to 9 next. Şimdi arkadaşlar buraya bir değişken atıyorum. Etiket diyorum. Eşittir controls nokta add arkadaşlar ekle, neyi ekleyecek? Forms tırnak içerisinde forms nokta label Nokta 1 arkadaşlar, tırnağı kapattım, parantezi kapattım. Labelimizi ekledik. Şimdi labelimizin formatlarını yapalım. Buraya da şöyle diyelim arkadaşlar, with etiket end with kapatalım. Şu aradaki boşlukları arkadaşlar bunu yazalım. Nokta dedik. Önce başlıkları alalım. Nokta caption eşittir. Aynı şekilde cells birinci satır A'nıncı sütun. Tamam. Nokta dedik. Şimdi yüksekliğini alalım. Top dedik. Eşittir A çarpı 30 olsun. Yani bu A30 arkadaşlar bunu böyle alt alta biraz aralıklı biçimde dizmesi için. Nokta boyu arkadaşlar eşittir 20 olsun. Genişliği eşittir 120 olsun. Başka arkadaşlar nokta font nokta size eşittir 11 olsun. Yazı kalınlığı 11 olsun. Rengi de arkadaşlar fore color eşittir VB yellow sarı. Bunu buraya alalım. Bunu da buraya aldık arkadaşlar. Bakalım ne yaptık. Buradan çıktım. Buraya geldim. Arkadaşlar bakın. Bunlar buraya sıraladı ama şu soldaki uzaklığını yazmadık. Onu da şöyle şurada şunun altına yapalım. Nokta left, yani bu soldan uzaklığı arkadaşlar, o da eşittir 5 olsun.
5. Biraz daha da onu uzaklaştıralım oradan. 10 olsa ne olur? Hemen bakalım. Daha mı güzel olur? Gibi arkadaşlar. Evet. Olayımız bu. Şimdi bunların karşısında da ne yapalım? Text box'ları alalım. Yalnız şurada şöyle bir olay var. Şimdi siz başlıkları şuradan itibaren başlatmayabilirsiniz. Daha aşağıdan veya daha yukarıdansa arkadaşlar şuradaki olayı arkadaşlar değiştirebiliriz. Mesela artı buna ne diyelim? 30 olsun. Şuradan gireyim. Bakın biraz daha aşağıya indi. Yani aşağılı yukarısı, yani bu top arkadaşlar şu başlangıçtan itibaren arkadaşlar yüksekliğini ifade eder. Bunu işte oradaki yani şuradaki rakamlardan işte artı eksi oynatarak ayarlayabiliriz. Şimdi bunların karşısında ne alalım? Text box'ları alalım. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar şunların hepsini buradan tuttum böyle next'in üzerine kadar kopyaladım. Şu end with'in altına bunu yapıştırdım arkadaşlar. Geldim burayı, bu da metin olsun. Burası Textbox olsun. Şunu da metin diyelim. Arkadaşlar text box'ın başlık yok. Burası tamam. Left'ten arkadaşlar bakın şu 120 genişliği. Bizim left'imiz arkadaşlar 120'den biraz büyük olması lazım değil mi? Yani bu text box'lar bu labellerin arkadaşlar soldan uzaklığının daha fazlası olması lazım. Yani şu genişliğinden daha fazla olması lazım. Ne yapıyoruz buraya o zaman biz? 120 ise bunu da 150 yapalım. Bunun da rengini de buradan silelim. Bunlar kalsın arkadaşlar. Bakalım ne yaptık. Bunu yaptık arkadaşlar. Buradan arkadaşlar artık çalışma yapabiliriz. Yani uzaklıklar da aslında güzel oldu yani. Denk düştü hemen hemen. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Diyelim ki text box'larımız çok. Şu aşağı doğru değil de yan yana gitmek istiyoruz. O zaman ne yaparız? Yine o zaman aynı şekilde buraya tekrar kopyaladım. Yine end with'in altına yapıştırdım. Bunu metin 1 yapalım. Bu da metin 1 olsun. Şu uzaklıklar, yükseklik aynı. Left arkadaşlar uzaklığı bu sefer ne olacak arkadaşlar? 150'den daha fazla olacak. Bu 280 olsun. Diğerleri tamam. Evet arkadaşlar. Olay bu. Hatta gelin şuraya bir tane daha ekleyelim. Ama önce şunu biraz şuradan büyütelim biraz. Tekrar kodların içerisine girelim. Şuraya bunu tekrar yapıştıralım. Bu da metin 2 olsun. Metin 2 değil ya. Metin 3 olsun. Metin 2 değil. Metin 3 olsun. Textbox'lar aynı. Burası bu sefer arkadaşlar 280 değil. Kaç olsun? İşte 380 olsun. Yapalım bakalım. Ayarları sonradan. 300 biraz az oldu. 350, 380, bunu 400 yapalım. Gene olmadı. Oradan hiç oynamadı ya. 460 yapsak ne olur? Bu sefer fazla oldu. Hemen ayarlamasını yapalım. 460 değil. Bu 440 olsun. Evet. 400 olmuş. Evet arkadaşlar, olay bu.
Şimdi bir de şöyle bir kolaylık da var arkadaşlar. Diyelim ki böyle bir olayınız var. Hadi bunu yapmadınız. Fakat arkadaşlar şu bizim şu olayımızda arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle bir olay yapalım. Bakın kolaylığını göreceksiniz. Şimdi şunu aldım. Kopyaladım. Geldim arkadaşlar buraya yapıştırdım. Şu aktifleştireyim bunu. Label değil arkadaşlar, bunu ne yapalım? Textbox yapalım. Box arkadaşlar, bunu da şöyle yapalım. Eşittir. Boş bırak diyor. Ama arkadaşlar 9 değil. Bu kaç olacak? Bu 9 27 olacak değil mi? Çünkü 27 tane text box'ımız var burada. Şimdi bakın şurayı arkadaşlar ne yapmam lazım? Bakın şurayı şöyle bir arkadaşlar işaretleyeyim. Döngü burada gelsin, dursun. Durdu ama öyle durmayacaktı. Bu niye açılmadı ki? Neden açılmadı arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar user form initialize bölümü tamamlanmadığı için bu açılmadı. Bunu da şöyle yapacağım. Bunu buradan kopyaladım. Çünkü benim size bir şey göstermem lazım. Bir kolaylığı göstermem lazım. Gerçi anlamışsınızdır. Şuraya bir tane ne alalım? Command buton alalım. Bunun içerisine bunu arkadaşlar geldim yapıştırdım. Şunu da şuradan iptal ettim. Hatta ve hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın tekrar girdim oraya. Şunu sadece şunu oraya alacağım. Karıştırdım ama bunun içerisinde şunları sileceğim.
Sadece arkadaşlar burası kalacak. Açtım. Şimdi nereyi sildik ya? Burayı silmiyorduk ki ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben biraz karıştırdım. Saat şu anda 023. Burada kalacak. Ben sadece şunu, evet. Kuma kutumuz şeyde kaldı. Onu da oradan kurtaralım. Burada kalsın. Şuradan. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Buraya yazıyorum böyle. Şimdi bakın. Tıkladığım zaman hepsi gitti. Yani bunu arkadaşlar tekrar yapıyorum bakın. Normal kodla bunu yapmaya çalışırsanız arkadaşlar 27 tane işte Textbox 1 eşittir işte boş bırak, Textbox 2, 3, 4, 27 tane yazacaksınız. Ama sadece bunu yazarsanız bakın arkadaşlar tek tıkla hepsini sildik. Evet arkadaşlar, böyle bir çalışma yaptık. Size tavsiyem bu kodları arkadaşlar alır, bir depo, Excel deponuz olur. Oradan lazım olduğu zaman alırsınız. Gerekli değişiklikleri yaparsınız ve işiniz de kolaylaşır. Evet, inşallah bir başka videoda görüşürüz diyelim. Allah'a emanet olun.